Sayın Kış.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. D400 Karayolu Mersin için artık bir ulaşım hattı değil, ölüm hattına dönüşmüştür. Mecliste defalarca konuştum, uyardım, acil dedim. Ama bugün hala aynı noktada aynı ihmal zincirinin sonuçlarını yaşıyoruz. Daha geçen hafta D400 Karayolu'nda meydana gelen kazada 3 gencimizi kaybettik. Ailelerine taziye ziyaretimde bir anneyle bir babayla yüz yüze geldiğinizde kurduğum her cümlenin ne kadar ağır olduğunu anlıyorsunuz. Ve dün aynı noktada bir kaza daha yaşandı. Riskleri bilinen, çözümü ortada olan bu yolda yaşanan her can kaybı iktidarın sorumluluğudur. Sayın Ulaştırma Bakanı'na sesleniyorum. D400'de üst geçitler, kavşak düzenlemeleri, ışıklandırmalar, bozuk yollar daha çok can kaybı yaşanmadan bir an önce yapılmalıdır. D400 karayolunda kaybettiğimiz her can iktidarın vicdan sınavıdır. Teşekkür ederim.